Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlere Tarkim'in 12.55'teki eşleşme fiyatını göstereceğiz. Bakalım kaçtan eşleşecek. Sabah açılışta tavandan eşleşmişti. Dün akşam gelen fabrika ile alakalı yatırım haberinden sonra hisse tavandan eşleşmişti. Şu an itibariyle kaçtan 12.55 tekrardan bir eşleşme işlemi olacak. Bir de 13.55'te olacak. 12.55'teki eşleşmeyi hep beraber görüyoruz. Ve tavandan eşleşti arkadaşlar. 510.90'dan 224 bin lot alıcılı. Satış tarafında 77 bin lot vardı. Bakalım o 77 bin lot nasıl oldu? Yok. Şu anda alışta 150 bin lot alıcılı. Satış tarafı tamamen 77 bin lotun tamamı karşılandı. Tavanda arkadaşlar gördüğünüz gibi işlem hacmine bakalım. 42 milyondan 82 milyonluk bir işlem hacmi oldu burada da. Gayet güzel. Herhangi bir durum söz konusu değil. 150 milyon 150 bin 100 adet alışta emir bekliyor. Gayet olumlu bir durum devam ediyor. Herhangi bir olumsuz durum söz konusu değil. Öyle olması durumda 13.55'te de tekrardan bir video atacağız. Onu da kontrol edeceğiz. Ama Reeder'da işler olumsuza dönmüş durumda. En son 11 milyon lot vardı. Orası da şu anda 12.5 milyon lota düşmüş. Aslında şu burada satabilenler zaten kurumsal tarafta burada şöyle göstereyim. Şöyle satanları göstereyim ben size. Bankof 1.9 milyon lot sattı burada. Zaten Bankof, Şeker ve Info. İlk Info satmaya başladı. Sonra Şeker ve Bankof'ta şeker satınca hisse bir anda tabana geldi. Bakalım biz de izliyoruz. 3 tane kurumun satış yapması gerçekten aynı anda satış yapması 1 milyona yakın aynı anda satış yapması birden küçük yatırımcıyı da panikletti burada. Küçük yatırımcı zaten satamayacağını bildiği halde buraya emir yazıyor. Bakın emir yazan 128 bin kişi var. Tabana emir yazan kişi sayısı 128 bin. İşlemler oluyor mu? Evet oluyor. İşlemlerde gerçekleşiyor bakın gördüğünüz gibi. Öyle saniyesinde falan diye veya 3-5 saniyede bir emir değil. Hızlı da emirler de gerçekleşiyor. Alan da oluyor ama tabanda da 12 milyon 500 bin lotun olduğunu da hatırlatırım. 128 bin kişi tabana emir yazmış. Buradaki %99'u zaten buraya emir yazanların bireysel yatırımcı. Bireysel yatırımcılar burada tabana yazdığı emirleri zaten silseler tahta yukarı katacak ama hani burada oluşan durum tamamen bir sürü psikolojisi. Sürü ne tarafa giderse herkes o tarafa gidiyor.
Dediğim gibi zaten tabandaki emirler silinse zaten buradan veya tabana emirler yazılmasa zaten hissenin taban olma gibi bir durum söz konusu olmayacak. Hep beraber izliyoruz. Bakalım buradan kaldırmaları her ne kadar çok da zor olsa da yarın hep beraber izleyeceğiz. Ha, biz bu 12,5 milyon lotu siz 20 ile çarptığınızda yaklaşık 250 bin lira yapar. Çok mu yüksek? Hisse zaten bugün 314 bin TL'lik işlem hacmi, 314 milyonluk bir işlem hacmi görmüş ama zaten buradan 3-4 milyonluk lot satılmaya başlansa buradan, ama brüt takas var işte. Brüt takas olduğu için burada alan kişi de hemen yukarıdan satamayacağı için de tahtayı da kaldıramayabilirler. Tekrardan tarkimde herhangi bir durum söz konusu değil. Dediğimiz gibi aynı durum, senaryo geçerli. Hızlıca diğer Hatsan'ı da göstereyim size. 1.6 milyonda 2.1 milyona yükselmiş Hatsan'da tavandaki lot miktarı. DMR gıdayı da göstereyim. 119 milyon DMR gıdada tavanda emir bekliyor. Peki 13.55'te tekrar video atacağız arkadaşlar tarkimle alakalı. Herkese iyi günler.